Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek saç bandanası yapacağız. Bebek bandanası. Ben yeleğini ördüm. Fil fare dişi takım yapacağım. Yeleği, patiği ve bandanası. Şimdi sizlerle beraber bandana yapacağız. dört numaralı şiş kullanıyorum. dört numaralı şişle yapacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. yirmi dört ilmek başladım. Şimdi yirmi dört ilmek başladım. İlk sıramı ters, hepsini ters öreceğim. Ön sıradan da hepsini düz örüp üçüncü sırada ve arka sırada fil, fare dişi modelini kuracağım. İlk iki ilmeği sıramı ördüm. İki ilmeğimi düz yapıyorum. Fare dişini bilmeyen arkadaşlar için fare dişi modeli arkadan kuruluyor ve bir tane arkadan, bakın şu bir önceki ilmekten ördüğüm ilmekten ve bir tane ters. İpi öbür tarafa alıyorum. Bakın şu içten bırakıyorum ve ters. Lastik gibi bir düz bir ters fark, fakat bir tane düz öreceğimin ilmeğini bir öncekinden alıyorum. Şöyle içten alıyorum, bırakıyorum. Bu ilmek üç sırada bir kuruluyor. Şimdi önden düz, arkadan haroşa, önden düz, tekrar fare dişi modelini kuruyoruz. üç sırada bir.
Eni yirmi dört ilmek, santim olarak da dokuz santim. Şimdi tam otuz bir santim oldu. otuz iki tane de fare dişi yaptım. Tam böyle otuz iki tane. Şimdi keseceğim. Kesmeleri bu şekilde yapıyorum. Kestim. Şimdi bir iğne yardımıyla iki ucu birbirine bağlayacağım. Şunu da içeride şöyle şu şekilde iki ucu iki ucu dikeceğim. Ondan sonra büzeceğim. Bir tane de burasını orta ön tarafı olacak. Bir tane de küçük bir parça öreceğim. Şimdi ilk önce dikelim bunu. Bu şekilde. Bir şuradan alıyorum. Bir şuradan alıyorum. Şöyle iki taraftan da diktim. Şöyle iğne yardımıyla şöyle büzdüm. Şöyle iğne yardımıyla bunu böyle dikiyorum. Bu şekilde. Şimdi şuraya bir küçük parça yapacağım. Burayı kapatmak için şöyle şu kadar küçük bir parça başlayacağım. on tane ilmek attım.
on tane. üç dört sıra düz öreceğim. Düz örgü altlar, altlara gelecek yerleri. Ondan sonra dört sıradan sonra tekrar fil dişi modelini çalışacağım. yirmi dört sıra ördüm. Şimdi şu şekilde dikeceğim. Üstündeyken şimdi iğneye geçirelim. Bir iğne yardımıyla geçirdim. Şimdi şöyle ters tarafından iki ucu, bu da ters, diktikten sonra düzünü çevireceğim. İki ucu şöyle birbirine tutturuyorum. Başlangıç ipimi de içine geçiriyorum. Bunun sayılarını siz biraz daha büyütüp istediğiniz yaş grubuna yaparsınız. En dokuz santim başlamıştım. yirmi dört ilmek ama tabii ki sizin ipinize göre sayıları değişebilir. İpinizin kalınlığına, şişinize göre. Şimdi bu tersi şöyle düze çevirdim. Ön tarafı bu. Bu şekilde bandanamız, bebek bandanamız bu şekilde.
Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.